İngiliz anahtarı, Huawei P30 kamera sorunu mu var? Korkuyla çığlık atan yüz, işte kesin çözüm. Huawei P30 kamera sorunlarını giderme rehberi. Huawei P30, güçlü kamerası ve birden fazla lensiyle hem iyi hem de düşük ışıkta mükemmel fotoğraflar çekebilmesi sayesinde en popüler akıllı telefonlardan biridir. Ancak zamanla bazı kullanıcılar, bulanık fotoğraflar, odaklama, fokus hatası, uygulamanın çökmesi veya performans düşüşü gibi sorunlar yaşayabiliyor. Bu kapsamlı rehberde, Huawei P30 kamerasındaki tüm olası sorunları ve adım adım uygulanabilecek pratik çözümleri anlatarak, kameranızın performansını ve görüntü kalitesini en üst seviyeye çıkarmanıza yardımcı olacağız. Yapboz parçası tuş 1 sorunun türünü doğru belirleme. Sorunu çözmeden önce, tam olarak neyin yanlış gittiğini bilmek önemlidir. Huawei P30 kullanıcılarının en sık karşılaştığı kamera problemleri şunlardır. Kamera açılmıyor veya hemen kapanıyor. Lens temiz olmasına rağmen fotoğraflar bulanık çıkıyor. Odaklama, fokus, çalışmıyor veya yavaş çalışıyor. Fotoğraflarda lekeler veya çizgiler görünüyor. Kamera açılırken veya fotoğraf çekerken gecikme yaşanıyor. Arka kamera çalışıyor ama ön kamera çalışmıyor ya da tam tersi. Kamera uygulaması çöküyor veya hata mesajı gösteriyor. WhatsApp, Instagram gibi uygulamalarda kamera çalışmıyor. Her bir sorun farklı bir nedenden kaynaklanabilir, dolayısıyla çözümü de farklıdır. Sola dönük büyüteç tuş 2 lensin temizliğini ve donanımın durumunu kontrol etme. İlk ve en basit adım, kameranın lensinin temiz olduğundan emin olun. Toz, parmak izi veya kir bile görüntüyü bulanıklaştırabilir. Adımlar: Mikrofiber, gözlük bezi gibi, yumuşak bir bez kullanın. Az miktarda ekran temizleyici veya damıtılmış su püskürtün ve nazikçe silin. Başka bir telefonun flaşıyla lensi yakından inceleyin. Eğer iç kısımda buğu varsa, telefonu 24 saat boyunca pirinç veya silika jel bulunan kuru bir yere koyun. Ampul ipucu, kağıt mendil veya sert kumaşlar kullanmayın, lensi çizebilirler. Dişli tuş 3 telefonu yeniden başlatın ve uygulamaları kapatın. Çoğu zaman sorun geçici bir yazılım hatasından kaynaklanır. Çözüm: Kamera uygulamasını tamamen kapatın. Arka planda çalışan tüm uygulamaları durdurun. Telefonu yeniden başlatın. Eğer kamera yeniden düzgün çalışırsa, sorun geçici bir sistem çakışmasından kaynaklanıyordu. Beyin tuş 4 kamera uygulamasının verilerini ve ön belleğini temizleyin. Zamanla biriken geçici dosyalar performans sorunlarına neden olabilir. Adımlar: Ayarlar menüsünü açın. Uygulamalar, Apps sekmesine gidin. Kamera, Camera uygulamasını seçin. Depolama, Storage kısmına girin. Verileri temizle, Clear Data ve ön belleği temizle, Clear Cache seçeneklerine dokunun.
Telefonu yeniden başlatın ve kamerayı test edin. Genellikle bu işlem sonrası kamera daha hızlı ve kararlı çalışır. Saat yönünün tersinde dönen oklar tuş 5 sistemi ve uygulamaları güncelleyin. Eski sistem sürümleri kamera performansını etkileyen hatalar, bug, içerebilir. Adımlar. Ayarlar büyüktür sistem büyüktür yazılım güncellemesi, System büyüktür Software Update kısmına gidin. Yeni bir güncelleme varsa yükleyin. Ayrıca App Gallery veya Google Play üzerinden kamera ve fotoğraf uygulamalarını güncelleyin. Onay işareti düğmesi güncellemeler genellikle odaklama, kararlılık ve görüntü kalitesini iyileştirir. Cep telefonu tuş 6 kamera ayarlarını kontrol edin. Bazen sorun yalnızca yanlış yapılmış bir ayardan kaynaklanabilir. Çözüm. Kamera uygulamasını açın, dişli ayarlar simgesine dokunun. Varsayılan ayarlara sıfırla, Reset Settings seçeneğini seçin. Tekrar bir fotoğraf çekin ve sonucu kontrol edin. Ampul not, yapay zeka, AI, modu aktif olduğunda kamera otomatik olarak odak ve kontrastı geliştirir. Hedefin merkezi tuş 7 odaklama, focus, sorununu giderme. Kamera odaklama yapmıyorsa, lensinizi tekrar temizleyin. Pro moduna geçin ve odaklamayı manuel yapın. Optik görüntü sabitleyici, OIS, özelliğini geçici olarak kapatıp farkı test edin. Sorun tüm uygulamalarda devam ediyorsa, odak sensöründe fiziksel bir arıza olabilir, teknik servis gerekebilir. Ok işaretli cep telefonu tuş 8 diğer uygulamalarda kamera sorunu, WhatsApp, Instagram ve benzeri. Kamera kendi uygulamasında çalışıyor ama başka uygulamalarda çalışmıyorsa, büyük ihtimalle izin sorunudur. Çözüm. Ayarlar büyüktür uygulamalar büyüktür WhatsApp veya Instagram menüsüne gidin. İzinler, Permissions bölümünü açın. Kamera, mikrofon ve depolama izinlerinin açık olduğundan emin olun. Sorun devam ederse, uygulamayı kaldırıp yeniden yükleyin. Alet çantası tuş 9 güvenli modda, Safe Mode, kamerayı test edin. Güvenli mod, sorunun üçüncü taraf bir uygulamadan kaynaklanıp kaynaklanmadığını anlamanıza yardımcı olur. Adımlar. Güç düğmesine uzun basın. Güvenli mod, Safe Mode seçeneğini seçin. Kamerayı bu modda test edin. Kamera burada düzgün çalışıyorsa, son yüklediğiniz uygulamalardan biri soruna neden oluyordur. Tamirci 10 tuşu donanım testi yapın. Sorun kamera donanımında da olabilir. Adımlar. Arama ekranını açın. Şu kodu yazın, yıldız kare yıldız kare 2.846.579 kare yıldız kare yıldız.
Project Menu büyüktür Background Settings büyüktür Camera Test seçeneğine gidin. Test başarısız olursa, sorun donanımsaldır ve teknik servise başvurmanız gerekir. Sünger 1.1 fabrika ayarlarına sıfırlama, son çare. Yukarıdaki yöntemlerin hiçbiri işe yaramazsa, cihazı sıfırlamayı deneyin. Uyarı işareti uyarı, bu işlem tüm verilerinizi siler. Adımlar. Verilerinizi yedekleyin. Ayarlar büyüktür sistem büyüktür sıfırlama büyüktür fabrika ayarlarına dön, Factory Reset yolunu izleyin. Sıfırlamadan sonra kamerayı test edin. Bu yöntem, birçok durumda sorunu tamamen çözer. Beyin 1-2 fotoğraf kalitesini artırmak için ipuçları. Güçlü ışıkta HDR modunu kullanın. Düşük ışıkta gece modunu, Night Mode, aktif edin. Net fotoğraflar için telefonu sabit tutun. Lensinizi düzenli olarak temizleyin. ISO değerini çok yükseltmeyin, gürültü oluşturabilir. Ultra geniş açı, ultra wide, lensi manzara çekimlerinde tercih edin. İngiliz anahtarı sonuç. Huawei P30 kamera sorunları basit yazılım hatalarından, örneğin kirli lens veya bozuk uygulama, donanım arızalarına kadar değişebilir. Her zaman en kolay çözümlerden başlayın, lensi temizleyin, ön belleği temizleyin, sistemi güncelleyin. Sorun devam ederse ileri adımlara geçin. Bu rehberi dikkatle uyguladığınızda, Huawei P30 kameranızın performansının ilk günkü haline döndüğünü fark edeceksiniz. Film kamerası videonun sonunda. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videoda görüşmek üzere.